İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nin değerli öğrencileri, aramıza hoş geldiniz. Birimimiz üniversitede öğrenci kulüpleri ve öğrenci konseyi tarafından yapılan çalışmaları desteklemeyi amaçlamaktadır. Öğrencilerimizin sosyal, kültürel ve sportif alanlarda faaliyet göstermesini desteklemeyi de amaçlıyoruz. Psikoloji ve rehberlik birimimize ihtiyaç duyan öğrencilerimizi ilgili birime yönlendiriyoruz. İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi yönergelerini baz alarak öğrenci konseyi ve öğrenci kulüplerinin yaptığı çalışmalar konusunda onları destekliyoruz. Gerektiğinde üniversitemiz adına ilgili kurum ve kuruluşlarla işbirliği gerçekleştiriyoruz. Öğrencilerimizin sosyal sorumluluk projeleri yapmalarını destekliyoruz. Öğrenci kulüplerine ve öğrenci konseyinde temsil etme şansına sahip olmak için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmenizi öneriyorum. Etkinliklerin gün ve saatiyle ilgili bilgilere de yine aynı sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Spor takımına seçilmek için yapmanız gereken yine sosyal medyada ilanlarımızı takip etmek ve futbol, basketbol, voleybol alanlarında kendinize güveniyorsanız yapacağımız seçmelere katılmak olacak. Sizlerle bundan sonraki eğitim öğretim sürecinde bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Sevgiler.